Sevgili izleyiciler ve abonelerinize selamlar. İzlemeden önce kanala abone olmanızı ve videoyu beğenmenizi rica ediyorum. Teşekkür ederim. Ve başlarız. Ordunun ardından girişimciler ailelerini Türkmen-Afgan sınırından çıkarmaya çalışıyor. Bayramali kentinde iş yapan Serhetabat ve Taktabazar etraflarından vatandaşlar, ailelerini sınır bölgelerinden uzaklaştırmaya çalışıyor. Azatlık Radyosu muhabirine konuşan Marili iş adamları, sınır bölgelerinde öngörülemeyen durumların ortaya çıkabileceği endişesiyle yakınlarını alıp götürmek istediklerini açıklıyor. Bazı girişimciler şimdiden çocuklarını Mari kentindeki okullara kaydettirmeye çalışıyor. Mari velayatın Taktabazar ve Serhetbat etrafları Afganistan sınırında. Türkmen iş adamlarının ailelerini sınır bölgelerinden uzaklaştırma niyetleri, Taliban güçlerinin hükümet güçlerine yönelik saldırılarını artırdığı ve ülkenin kuzey bölgelerinde giderek daha fazla alanı ele geçirdiği komşu Afganistan'da kötüleşen bir durumla aynı zamana denk geldi. Yaklaşık 2 hafta önce, Taliban militanları Türkmenistan'ın Serhetabat etraf sınırındaki Herat ilindeki Turgundi kasabasını ele geçirdi. Turgundi sınır noktası da Taliban'ın kontrolüne girdi. Girişimcilerin sevdiklerini Afgan sınırından uzaklaştırma girişimleri, yeni koronavirüs dalgası nedeniyle Türkmenistan içindeki hareket kısıtlamalarının sıkılaştırılmasıyla aynı zamana denk geldi. Serhetabat'ta ne olacağı bilinmiyor. Çocuklarım ortaokula Serhetabat'ta gidiyor. Kendimizden çok çocuklar için endişeleniyoruz. Ayrıca Bayramali'de kendim iş yapıyorum, eşim ve çocuklarım Serhetabat'ta. Onları ziyaret etmek için Serhetabat'a gitmek çok zorlaştı. Polis, yollarda denetimi sıkılaştırdı. Bu nedenle eşimi ve çocuklarımı yakın olsunlar diye Bayramali'ye getirmek istiyorum. Ancak bunu yapmak da kolay olmayacak, dedi girişimcilerden biri Radyo Azatlık'a. Özellikle, Bayramali kentindeki ortaokullara çocukları kaydettirirken şimdiden zorluklar ortaya çıktığını söylüyor. Girişimciye göre, bir okul çocukları okula kaydettirmek için her çocuk için 200 dolar rüşvet talep etti. Bir diğerinde ise her çocuk için talep edilen rüşvet 165 dolar. Okul müdürleri bu parayı Mari Velayat'ın eğitim bölümüne aktardıklarını açıklıyor. İstedikleri miktar benim için çok büyük. Ama her neyse, yeterince param yoksa, çocuklarımı getirmek için borca gireceğim, diyor muhabirimizin kaynağı. Amerika Birleşik Devletleri liderliğindeki uluslararası gücün 1 Mayıs'ta Afganistan'dan askerlerini çekmeye başlamasının ardından ülke genelinde güvenlik koşulları kötüleşti ve Taliban kontrolü genişletmeye başladı. Sınırın Afgan tarafındaki endişe verici durumla bağlantılı olarak, Türkmenistan savaşa hazırlığını artırdı ve sınır bölgelerine ek kuvvet ve ağır askeri teçhizat transferine başladı.
Diğer velayetlerden sınır bölgelerine gönderilen askeri ve kolluk kuvvetlerinin aile bireylerini daimi ikamet yerlerine nasıl gönderdiği de aktarılıyor. Bir kolluk görevlisi, bu ayın ortasında Radyo Azatlık'a, çocukların Mari'den çıkarılması gerekiyor, dedi. Bir yerel sakin, bir Azatlık muhabirine verdiği demeçte, ordu ve kolluk kuvvetleri, çocuklarını ve eşlerini Mari'den aceleyle göndermeye başladı, bu da yerel halk arasında paniğe yol açtı, dedi. Meryem'in pek çok sakini çocuklarıyla Ashgabat'a, hatta Balkan velayatına gitmek istiyor. Ancak velayattan kimsenin çıkmasına izin verilmiyor, diye ekledi. Bayramali şehrinde girişimcilik faaliyetinde bulunan Serhetabat ve Taktabazar sakinlerinin akrabalarını sınır bölgelerinden uzaklaştırma girişimleri, kolluk kuvvetlerinin benzer eylemlerinin haberlerini takip etti. Türkmenistan'ın Afganistan ile olan sınırının toplam uzunluğu 800 km'dir. Sınırın tüm uzunluğu Meryem ve Lebap velayetlerinin doğu bölgelerinde yer almaktadır.